Başlıyor.
Yenge.
Evet, eee, sayın Tayland turizm yolcuları,
Ay sokacağım bir tane.
Gengenbach, Offenburg, Berlin istikametindeki yolculuğumuz şu anda saat üç kırk bir itibariyle başlamış bulunuyor.
Abi önüne bak.
Yolculuğumuz yaklaşık altı saat sürüp
Yalancıyı sikeyim mi?
Böyle gider beş saat orada.
Konseptten çıktı.
Offenburg, Stuttgart, Frankfurt,
Ne Stuttgart'ı ya?
Beşiktaş Frankfurt ya.
Götünden uydurma ya.
Stuttgart, Frankfurt.
oradan hafif bir dönüş yapıp ya Frankfurt istikametinde Berlin otobanına düştükten sonra dört saat.
Ya sus!
Lan bir dur.
Senin ben Tayland.
Bu bak Atilla sen
Abi biz şey gibi gideceğiz. Şu Avrupa yakasında Dursun Trabzon'a gidiyor da İzmir'e gidiyor ya.
Ha?
<laughs>
Biz bu gidişle Paris'ten çıkarız şimdi ha.
Şu anda üç Aralık saat üç kırk bir Offenburg'dan çıktık. Berlin'e doğru Galatasaray maçına gidiyoruz. Ben kaptan pilot, ilk kaptan pilot, tabii beş tane var. Taylan. Şu anda uçağı uçurmaktayım. Yanımda kameraman kardeşim Atilla. Arka tarafta Şişko Bülent.
Abi yavaş önüne bak.
Şişko...
Şişko Bülent diyor lan. İki tane şişko varken şurada.
Pardon, Şişko Levent demek isteyecek. Levent kardeşim, Levent Küsmez, Bülent Küsmez ve Şahin Boşnak kardeşim oturuyor.
güzelliğine bak ya.
Şu anda kameraman arkadaşıma arkayı göstermesini talep ediyorum.
Berlin.
Berlin.
Wir fahren nach Berlin.
İnşallah dönüşümüz de böyle
Tamam abi, bu çıkış için iyi şimdi.
bu çıkış için iyidir.